Evet arkadaşlar, bugün Hello Neighbor oynayacağız. Ve size birinci bölüm nasıl geçilir göstereceğim. Şöyle yeni oyun dedik. Bir top var. Bir çocuk var. Topun peşinden koşuyor. Çocuk çok yoruldu. Topa vurdu ve bizde sıra. Şurada da swimming falan yazıyor. Şuradan bir çöp alacağım. Gel son. Biraz daha sektirme hareketler yapacağım. Burada açamıyoruz. Ve Neighbor bizi yakaladı. Kapıyı iyice kilitledi. Ve sıra bizde. Eve girin. Ve şuradan iki kutu alın. Sonra neighbor'ımızın rafına gidin. Şuradan çatıya zıplayın. Bir kutu koyup. Şuradan da şu çatıya. Buradan da buraya. Ve en son kırın şu cama.
Ekran kararıyor ama giremez çünkü bir duvar var. Ama arada sırada girebiliyor. Neden nasılsa ekran kayabiliyor. Boş ver. Ve şurada bir gizli geçit olacak bu tabloda, çiçek olan tabloda. Burada aslında bir kapı var ama kilitli. Şöyle kutu koyup da geçebilirsiniz. Ya da direkt atlayarak da geçebilirsiniz. Size kalmış. Şurada bir anahtar olacak. Ondan bunu açın. Ve şuradaki arabanın kilidini alın. Şuradan şöyle arabaya zıplayın. Ve buradan da mıknatıs alın. Bırakın. Yani gelirse yakalayabilir sizi, direkt evde doğar. Yani ve sonra bu mıknatısla neighbor'ımızın arka bahçesine gideceğiz. Şuradan 3 kutu alın. Sonra şöyle koyun. Şuradan maymuncu alın. Crowbar'ı da alabilirdiniz. Ama crowbar bir işimize yaramaz. Şuradan maymuncuğu alın. Şuradaki mıknatısı atabilirsiniz. Sonra neighbor'ımızın evine girin. Maymuncukla burayı açın ve İngiliz anahtarını alın. Şuradan camını kırıp çıkın. Yine arka bahçesine girin. Atın.
Burada bir kırmızı anahtarımız var. Direkt camdan da gidebilirsiniz. Evin içinden de gidebilirsiniz. Size kalmış. Ben evin içinden gitmeyi tercih ediyorum. Akıllarımızda. Şurada takılmış. Direkt şuradan şöyle girin bodrumda. Ve şurada bir gizli geçit olacak. Çamaşır makinesinden. Şurada bir kapı var gene. Kapatın. Şurada da bir fake resim var. Atın şöyle. Bir yer olacak. Bunu kullanabilirsiniz. Ya da 4 tane kutu koyup gidebilirsiniz. Ben 4 tane kutu koymayı tercih ediyorum.
Now he's going to move like right along to McGregor. That's his whole life.
Şuradan gidin. Şöyle gidin. Şurada bir manken olacak. Oradaki şurayı açın. Ve en sonunda şurada bir yer olacak. Şurayı açamıyoruz çünkü elektrik yok. Bir jeneratör olacak. Oradaki kapıyı açacağız. Şöyle kutu. Böyle üst üste kutuları koyacağız. En son şuradan zıplayın. Ve şuradaki jeneratöre basın. En son gidip açabilirsiniz. Ve burada en son neyimiz gelecek? Kızgın bir şekilde ve kaçıyor.
Şurada bir tane kapı olacak. Açamazsınız. Bırakın yakalasın sizi. Ve böylece ikinci bölüme geçersiniz. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.